Kulağın dönmüş.
Kulağı, kulağı da yamuk kalmış.
Seversim seveyim mi?
Allah, ne kadar tatlılar. Gerçekten çok sevimliler. Yalnız mılar acaba burada? Anneleri falan var mı? Tamam. Hadi şimdi elini, elini, e hadi onu da sev de onu da elini yıkayalım.
Nerede bakayım?
Demek ki bunları korkutmamışlar. Çok yanlış. İnsanlar, çocuklar bazen köpekleri, kedileri korkutuyorlar. Onlar da böyle öyle ürküyorlar ki değil mi?
Evet, bizim mahallede kocaman bir köpek vardı böyle.
Acıyorum, acıyorum o zaman.
O kadar sert bir köpekti ki dış taraftan. Hani yaptım gör, ben yanına bir adım attığım gibi uçtu böyle. Fırladı korkudan.
İşte o zaman çocuklar korkutmuş oluyor o köpekleri. Onlar da küçücük bir hamlede hemen korkuyorlar. Yazık. Zeynep, günaydın. <laughs> Arkadaşlar Zeynep'i uyandırmaya geldim bir pazar vlogunda. Uyuyordur diye düşünüyordum ama benden önce uyanmış. Günaydın. <laughs> Sabahları yüzünü göstermez pek Zeynep. Zeynep. Şş. Elini görüyorum ama. Bak kafanı da görüyorum. Hı hı. Zeynep.
Hı.
Hadi piknik alanına gidecektik, hatırlıyor musun?
Hı.
Hadi birazdan gidelim. Olur mu?
Hı hı.
İstiyor musun?
Hı hı.
Bisikletini de alalım mı?
Hı hı.
Patenini de alalım istiyorsan.
Hı.
Onu almayalım. Sadece bisiklet mi alalım?
Hı hı.
Tamam. Pateni bir dahaki sefer alırız o zaman. Zeynep <laughs> uyanamıyor. Çünkü hafta içi erken kalkıyor, okula gidiyor. Hafta sonunda uyanamıyor. Arkadaşlar ben kahvaltıları hazırladım bile. Burada Büşra gözleme istedi. Aa, yakıyorum neredeyse. Telefonu almaya gitmiştim. Allah. Ve burada da kahvaltı sofrası hazır. Büşra'ya, babasına ve Zeynep'e kahvaltı hazırladım ve onlara kuymak yaptım arkadaşlar. Harika görünüyor. Birçoğunuz biliyordur. Harika. Ve burada benim kahvaltım. Yulaf. Hı? Nasıl? Sizce nasıl arkadaşlar? Haksızlık değil mi? Ben sadece yulaf yiyeceğim sütle. Onlar da kuymak yiyecekler. Ama kilomu korumak için buna mecburum. Şimdi kahvaltı yaptıktan sonra görüşmek üzere. Zeynep'ciğim kahvaltı yaptınız. Afiyet olsun.
Korktum ya, ben dedim ne diyor bana.
<laughs> Korktun mu? Bak ben de şöyle evde ne varsa çerez, merez, çekirdek onları aldım. Şimdi hadi çıkalım.
Hadi çıkalım.
Hadi çıkma zamanı geldi. Tamam hadi çıkalım.
Hadi. Hadi çıkalım.
E tamam ben tek çıkmayacağım değil mi? Seninle çıkacağım. Hadi kızım.
Doğru çekiyorum.
<laughs> Bisikletini alalım. Benim çantam da burada değil mi? Ayakkabını giy. Zeynep anahtar mı istiyorsun? Bisikletini arabanın arkasına koyacağız. Anahtarını istiyor. Bisikletin anahtarını hatırlıyorsanız geçen videoda kaybetmiştik. Onu hala bulamadık. Şöyle çantamı arabaya bırakayım ben de. Bismillah. Şöyle bir şeyler de düşmüş.
Kolonya. Ah, bitmiş bu ya. Arkadaşlar geçen videoda söylemiştik. Zeynep anahtarını kaybetmişti. Onu hala bulamadı. E, fakat yedek anahtarı benim anahtarlığımın üzerine taktım arabanın. Onu sakın çıkarma dedim kaybolmasın diye. Şöyle artık benim anahtarlığımın üstünde Zeynep'in bisiklet anahtarlığı anahtarı. Heh, getir onu. Biz bu bisikleti aldığımızda arabanın bagajına çok zor sığdırmıştık. Acaba şimdi nasıl sığdıracağız bilmiyorum. Yine bayağı bir uğraşacağız herhalde. Şöyle açalım. Oo, aman Allah'ım, burada görünmemesi gereken şeyler var Zeynep. Bunları hemen sürpriz arkadaşlar, bunlar size. Sürpriz bir video gelecek. Onlarla alakalı. Bunu hemen içeri bırakalım.
Anneme diyorum, anne ben diyorum sen git, ben senin arkandan geleyim diyorum, diyor ki çok yol var olmaz diyor. Diyorum ne olacak? Olmaz diyor.
Yok, bisikletle gidilir mi?
<laughs>
O piknik yeri biraz uzak. Arabayla anca gidilir. Bir de e, otoyollardan geçiyorsun.
E geçiyorum zaten normalde de.
Böyle kenar bir yol yok. E, ya ıssız ya, e, yollar var ya da otoyol var. Oralardan geçmen. Bir de yokuş yukarı bisiklet sürmen. Bayağı bir yokuş var orada. Arabayla bile şimdi giderken ben size gösteririm arkadaşlar. Gerçekten zor, e, araba bile zor çıkıyor yani. Oraya bisikletle çıkman <laughs> seni bayağı zorlar.
O araba ben araba değilim.
Şimdi hemen ben bu sürpriz poşetlerini içeriye bırakayım ve burada da minik kedimiz var. Zeynep. Kalkmıyor oradan. Önümden çekilmiyor. Nasıl gireceğim içeri?
Merhaba minnoş.
Pisicik, seni rahatsız etmeyelim. Şöyle kenardan.
Kız.
Allah kaçtı bile.
Sevecektim kaçtı.
Kapıyı açar mısın? Açamadım. Elimde anahtar vardı. Anahtarla hemen aç kapıyı. Bu poşetleri içeri bırakıp geleyim.
Şu an annem bisikletimi götürüyor ve bagaja koymaya çalışacak. Ama çalışacak, koyacak mı bilmiyorum.
Ah, ayağım acıdı.
Büyüyünce geçer anne bir şey. <laughs> Bir şey olmaz. Siz bize diyordunuz ya, büyüyünce geçer kızım. Geçer annem.
Tekrar günaydın arkadaşlar.
Evet, evet.
Zeynep, sen günaydın dedin mi arkadaşlara?
Hiç bilmiyorum. Günaydın. Heh, günaydın.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bu bisikletin arabaya sığması için bunu neresini açıyorduk?
Onu şey bekle, bence böyle deneyelim.
Orasını mı burasını mı açıyorduk? Bir deneyelim mi?
Hiç, hiç hatırlamıyorum. Bence böyle bir deneyelim.
Tamam. Deneyelim. Sen anahtarla bunu tut.
Çünkü bu direksiyonu, direksiyonu düzeltmek çok zor oluyor. Arkadaşım direksiyonu düz takamamış.
Ama bu çok kirli.
E zaten.
Arabam kirlenecek.
Katlanacaksın artık. Sen kendin istedin. Yardım edeyim mi?
Hayır, bu öne nasıl sığacak?
İşte yardım edeyim geleyim.
Ee, bisikleti... Neyse sen en iyisi telefonu bırak da bana yardım. Sonunda başardık arkadaşlar. Bisikleti böyle arabanın bagajına yerleştirdik. Bayağı zorlandık ama. Zeynep'ciğim hazır mısın? Aa, kapattı kapıyı. Hadi sen git. Hadi ben de bineyim arabaya.
Evet. Şimdi hazır mıyız?
Vermem. Bas.
Hazır mıyız? Arkadaşlar direksiyonumuz ters yönde değil. <laughs> Bunu söylemek istiyorum. <laughs> Her videoda sormuşsunuz. O telefonun çekim açısından kaynaklanıyor.
Direksiyon ters mi?
Arabamızı çalıştırdık. Arkadaşlar e, az önce de söylediğim gibi direksiyonumuz bizim terste değil.
Evet, ben kullanmıyorum yani arabayı.
Evet.
Keşke öyle bir şey olsa ama mecbur ehliyetim yok, üzgünüm.
Bu arada hafiften yağmur yağmış. Camlarımız ıslak.
Hafif mi?
Yani çok aşırı yağmamış. Yerler aşırı ıslak değil de biraz.
Kesin biz uyurken burada bir sel oldu, geri geçti, ben söyleyeyim.
Hı.
Bizim bahçe biraz çukur farklı ya.
Bu tarafa geç istersen arkadaşlarımız görsün seni.
Görün beni, beni görün.
Pazar vlogumuza hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar.
Evet.
Sabahleyin biraz tenhaydı. Etraf sessizdi. Zeynep uyuyordu. Böyle sesli sesli konuşamadım. Uyu.
Ben duydum orada sen video çekerken.
Duydun? Çünkü
Çoktan uyanmıştım çünkü ben o zamana kadar.
uyanmışsın. Evet.
Evet.
Zeynep uyuyor diye sessiz sessiz konuşuyordum. Bir baktım Zeynep benden önce uyanmış. Çünkü hafta içi kalkmaya alıştı herhalde.
Ben sabah kalktım. Beş buçuk falandı saat. Sonra biraz telefonda gezindim, sonra geri yattım, işte öyle. Uyandım o zamana kadar da.
Şimdi piknik yerine gidiyoruz. İlle tutturdu bugün. Anne diyor sen arabayla git, ben bisikletle geleyim piknik yerine. Kızım olur mu dedim. Orası dedim hem tenha yollar var hem otoyol var. E, oralarda bisikletle gidilmez, uygun değil dedik. Kitabını aldın değil mi yanına?
Arkada.
Tamam. E, şimdi biz e, kamerayı kapatalım, piknik yerine gidene kadar Zeynep kitabını okusun.
D.
<laughs> Onu ben de merak ediyorum. Zeynep diyor ki <laughs> böyle Zeynep'in okuluna giden yoldan gidiyoruz arkadaşlar.
Tarla benim okuluma giden yoldan, tarladan geçiyorsun.
Ha, şöyle ilk önce bir tarladan geçiyor. Tarla gibi böyle tenha yerlerden geçiyoruz. Orada bir yerde süt satılıyor ama bidonla şeyin üstüne koymuşlar. Yolun kenarına koymuşlar, masanın üstüne.
Adam da yok ki yanında.
Hiç kimse de yok orada. Süt satılır diyor sadece. Acaba diyor o bidondaki güneşin altında kalan sütü mü satıyorlar diye. Zeynep ona gülüyor şimdi.
Acaba sütü değiştiriyorlar mı, günlük günlük değiştirmiyorlar mı? Anlamadım ki.
Ya onu satmıyorlardır. Onu reklam için oraya bir yarım bidon koymuşlar öyle. Bence görünsün.
Yarım bidon, dört tane bidon vardı orada yan yana.
Yazık değil mi sütlere?
<laughs> Harbiden.
E ne yapsın adam, nasıl süt, sütçü yazsa yazı görünmez, yazı okunmayabilir. Süt bidonlarını koymuş. Belki de aynı sütü her gün koyuyordur oraya reklam için.
Ay ne güzel gözüküyor gökyüzüne bak.
İyi, gerçekten çok güzel.
Ay bu saçım da her şeyi bozuyor.
Bu ara gökyüzü çok güzel görünüyor.
Kız ne var? Evet.
Şimdi şuraya park edelim aracımızı.
Ayol.
Şöyle geldik.
Geldik.
Şimdi size parkımızı göstereceğiz. Gerçekten çok harika. Başlattın mı? Fotoğraf mı çektin? Ne yaptın?
Başla.
Ben ne unuttum?
Bağırma kız, sakin ol, ne var?
Ama bitki çayımı unuttum.
Sakin ol ya.
Arkadaşlar hazırlamıştım ben bitki çayımı ne güzel sıcak suyla. Gelirken yanıma alacaktım. Bu saatte benim bitki çayı içmem gerekiyor. Ara öğünüm çünkü. Zeynep çok sinirlerim bozuldu.
Bu ne? <laughs>
Zeynep bu arada Snapchat çekmeye çalışıyor galiba. Bende uygulama yokmuş ya. Bana da indirelim.
Mam.
Tamam mı? Hadi şimdi inelim. Bisikleti çıkaralım. Bakalım nasıl olacak. Ee, biraz zorlanmıştık çünkü onu takar şey yaparken.
Düzeltirken, direksiyonu düz yapmaya çalışırken.
Heh. Evet evet bisikleti e, arabaya koyarken bayağı zorlanmıştık. Şimdi iniyoruz. Açalım bakalım bagajı.
Diyeceğim bu hayatta sağlamsa, yasla.
Açtık. Tut istersen sen, ben çıkarayım.
Efendim, tamam geldim.
Hava rüzgarlıymış.
Evet. Ay ay ey gidey. Yazık yavrucağızım yamulmuş şekli şemale bak.
Ey gidi ey. Bunu nasıl çıkartacağız şimdi bakalım. Hoppala.
Ben videoyu kapatayım bence, sen önden itle ben arkadan alayım. Nasıl, bence çok mantıklı.
Düzelttin mi direksiyonunu?
Herhalde, bilmiyorum.
Tamam, şimdi şurayı sıkıştıralım tekrar.
Dur.
İyice düzelt. Arkadaşlar direksiyon kısmını şurasında şimdi sıkıştırıyoruz. Gevşettik ki yan çevirelim de bisiklet arabaya sığsın. Parka giriş yapacağız.
Alo.
Aa, çantaları almadım.
Elimi sıkıştırıyordum vallahi korktum.
Gerçek mi?
Vallahi.
Eyvah, Allah korusun. Zeynep'in kitabını da aldık. Yiyeceklerimizi de aldık. Şimdi ne tarafa gidiyoruz? Ne taraftan giriyoruz?
Buradan.
Ha, evet, buradan giriyoruz. Arkadaşlar burası Kestel'deki, yani Bursa'nın Kestel e, ilçesindeki büyük park.
Bence buraya gidelim ya.
Ve dağın tepesinde. Dağın tepesinde olduğu için böyle bir Uludağ havası veriyor insana. Çok güzel. Bak burada göl var. Kesin burada kurbağa da vardır. Bırak bırak ötüyorlardır. Hiç sesleri gelmiyor ama olabilir. Sanki kurbağa var gibi geldi bana burada ya. Kurbağa ortamı. Hava öyle güzel ki serin.
Bunu biraz daha sık lütfen. Alyan yanında mı?
Kış gelmek üzere.
Şurayı biraz daha sık. Oynuyor burası.
Oynuyor mu?
Hı hı.
Tamam, birazdan sıkarız. Gel şöyle oturacağımız yeri belirleyelim.
Şey nerede?
Ne?
Hı, ta ileride. Bence o tarafa döneceğiz, ileriden döneceğiz.
Nereden? Aa, arabayı kilitlemedim.
Şuradan takip et.
Allah iyiliğini versin.
Harikasın.
Dur, arabayı kilitleyeyim ben. Hemen. Bir saniye. Arabamı kilitleyeyim. Evet, çünkü camlarım da açıktı. Kapattık arabayı. Efendim, sen ne dedin bana? Zeynep'le bugün baş başa geldik arkadaşlar. Çünkü babası çalışıyordu evde, işleri vardı bilgisayarda. Yeni kanal üzerine çalışıyor. Biliyorsunuz Zeynep'le babası yeni bir kanal açtı. Babamla birlikte diye. Bu yeni kanalın linkini de açıklama kısmına yapıştıracağız arkadaşlar. Oradan yeni kanala da gidebilirsiniz. Abone olmanızı bekliyoruz ki yeni videolar gelsin.
Evet.
Onun üzerinde çalışmalar yapıyor babası şu anda evde. Bakalım Zeynep'le neler çekebiliriz?
Anne.
Nasıl eğlenebiliriz?
Bunu hemen sıksana.
Takipçilerimizi nasıl eğlendirebiliriz diye. Efendim?
Bunu hemen sıksana. Frene basıyorum, oynuyor.
Tamam, hemen sıkalım. Benim çantamın en ön gözünde alyan var. Alyanı çıkar hemen. Bugün galiba sadece bisiklet sıkacağız. Sadece bisiklet ayarı yapacağız. Olmadı mı? Olmuştur ya, ben onu sıkmıştım sanki. Niye sıkılmamış? Büşra'ya da soracak olursanız yoğun ders çalışıyor. Üniversiteye hazırlanıyor. Dershaneye yazdırdık onu tekrardan. Söylemiştim geçen videoda.
Yallah.
Bilmeyen arkadaşlarımız için tekrar söylemek istedim.
O yüzden biz de Zeynep'le dedik ki bugün pazar vlogunu birlikte yapalım, birlikte çekelim, birlikte pikniğe gidelim dedik. Piknik gibi olacak. Aslında yemek yemeyeceğiz ama daha sonra bir yerde yeriz diye düşündük. Çekirdek abur cubur aldık. Zeynep olmadı mı hala?
Hala oynuyor.
Şimdi kendimize bir yer bulalım. Kış gelmeye başladı sanırım. Hava bayağı bir serinlemiş ama bir yandan da güneş çıkıyor. Şurayı etraf göstermek istiyorum size. Bakın bu şekilde etraf. Akıyor dere gibi ortadan akıtmışlar.
Buraya oturalım.
Nereye oturalım? Ya masası olan bir yer olsun diyordum ama ha park.
Buraya. Masası zaten yok ki var.
Park yeri de var şurada çocuklar için. Eğlenceli, harika. Buraya mı oturalım? Masa yok mu buralarda?
Zeynep Yorulmaz alana giriş yapmıştır.
Masası olan yerler yok mu?
Hiç yok. Hiçbirinde yok.
Allah Allah, neden masa yok acaba?
Şuraya biz eskiden şey getiriyorduk, yere sermek için bir şey getiriyorduk.
Hasır.
Ha, onu getiriyorduk, öyle hatırlıyorum.
Ee, Bursa'yı göstermek istiyorum şuradan aşağı. Ondan sonra gelelim, olmaz mı?
Hiç şöyle değil.
Arkadaşlara ilk önce çevreyi gösterelim bir azıcık. Hemen gelelim, gel. Arkadaşlar bakın burası böyle. Zeynep koş. Şöyle bayağı yüksekteyiz. Şehir böyle ayaklarımızın altında.
Anne, fındık diye aldım.
Çok güzel.
Soslu fıstık çıktı ya.
<laughs> Niye sevinmedi mi?
Fındık daha güzel.
Geçen akşam amcanlar, babaannenler hep birlikte kamelyada oturuyorduk ya. O zaman ben bu çerezleri açmıştım. E, kalanlarını tekrar kendi poşetlerine döktüm ama aynı poşetleri değil tabii ki. E, soslu fıstığın poşetinin ağzı kapanmıyordu. Ben de fındık poşetine döktüm onu o yüzden. Nasıl, taze mi? Ben de yemek istiyorum. Ne yapayım? Ne yapayım artık? Ver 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 çabuk. <laughs> Gel buraya. Ha, arkadaşlar bana fıstık vermiyor ya. Soslu fıstık istiyorum. Ya.
<laughs>
<laughs> O oyunun sırası değil, tamam mı? Çok canım çekti. Onu almalıyım. <laughs> Ver dedim sana. <laughs> Çabuk ver. Parkta koşturma beni. Koşturma beni. Arkadaşlar ya, ya gerçekten fıstık istiyorum. <laughs> Ya.
Burada fıstık yok.
Bak <laughs> gel buraya. Fıstık ver bana. Ben de sana bunu vermem.
Vermem.
Ha, asır fındık burada. Allah, anahtarım düştü. <laughs> Arabamın anahtarı düştü. Nerede, nerede, nerede? He he, burada. Bak, bunlar da benim. Bunlar da benim o zaman. Hemen açalım ağzını. Gelip bunu kapmaya çalışır ama vermeyeceğim. <laughs> Ay inanmıyorum. Bundan da fındık çıkmadı. <laughs> Zeynep bundan da mısır çıktı. Fındık fıstık çıkacak zannetmiştim. Bundan mısır çıktı. <laughs> Yani çabuk geri gel. <laughs> Ya, tabii de hepsini yiyor ya, ağzına döküyor. <laughs> Ay sabah sporu mu yaptırıyorsun sen? Ben şuradan atlarım bak. <laughs> Atlayacağım, atlayamayacağım biliyorsun değil mi?
Atla. <laughs>
Tabii tabii, ye ye. <laughs> Ye bakalım. En sonunda Zeynep'in elinden almayı başardım bunları.
Ya almadı, ben verdim.
Aldım ama işte sonuçta.
<laughs> Aldın. <laughs> Aldım.
Evet aldım, sen verdin, ben de aldım işte. Gofret yiyeyim dedim. Canım gofret çekti. Onda ne var? Onda kesin fındık vardır. He?
Kaju ve fıstık var. Getirmedi herhalde.
<laughs> Fındık yok herhalde içinde.
Bir fındık yiyecektim Allah'ım.
Yok, başka yok. Başka yok, fındık yok.
Fındık getirmemiş ya.
Tamam, öbürlerinden ye sen de.
Neyse öbürleri de güzel.
Önce kitap mı okusak?
Bence biraz yiyelim, okuyalım, sonra daha iyi yiyelim.
Nasıl, önce yiyelim mi?
Evet.
Ee, hadi yiyelim. Bu Bim'in gofretine bayılıyorum. Ya kızım, burada kamelya varken bisikletinde mi oturacaksın?
Hı, canımın oturmak istiyorum.
Hmm. Burada oturup yiyeceksin. Harikasın. Hızlı olayım, maske almayı unutmuşuz. Hiç kimse yoktu parkta. Böyle tek tük uzaklarda insanlar var. Şu anda hiç kimse yok. Herhalde hava serin diye.
Anam.
Şanslıyız bu konuda. Arabadan nasıl unutmuşuz biz maske almayı anlayamadım.
Ay.
Şimdi arabaya doğru gidiyoruz ki maskemizi alalım.
Ayağım yoruldu ya şu kadarcık yokuşta.
Yine tek tük de olsa insanlar var. Uzaklarda da olsa.
Ya sağ.
Hoş değil zaten maskesiz dolaşmak. Hadi koşalım. Nerede? Araba şu tarafta. Çıkış burada, çıkış burada. Anahtar da sende zaten. Zeynep hemen. Ben de mi geleyim?
Evet.
Hadi ben de yürüyüş yapmış olurum. Sana yetişmeye çalışıyorum. Koşabilirim de. Beni az önce koşturdun zaten. Daha da hızlanıyor ya. Şuna bak. Ay yoruldum. Senin kadar genç değilim ben. Getirdin mi maskemizi?
Oluyor herhalde. Tut bakayım.
Ya pembeyi sen alsaydın. Benim üstüm pembe değil ki.
Ka- kafam pembe.
Kafam pembe. Kafam nerede pembe?
Başım. Başım pembe buraları.
Tamam hadi bakalım.
Çıkın ortaya.
Bırak bıraklar yok mu acaba ya? Çok merak ediyorum. Küçükken ben çok severdim kurbağaları. Ay küçük küçük balıklar var. Minnacık, telefonumu suya düşürmem inşallah. Size de göstermek istiyorum. Görüyor musunuz bilmiyorum.
Hani?
Bak.
Annem bu ne?
<laughs> Tırnağım kadar bile değiller. Minnacık.
Vırık balık istiyorum ben.
Ee, kurbağa görünürlerde yok.
Vırık balık.
Ay şu çiçekler çok güzel.
Anne hadi.
Gölün ortasındaki çiçekler çok güzel.
Sen önden git, ben arkandan geliyorum. Bırakacağım kendimi. Sen git.
Kendini mi bırakacaksın? Yok bence sen önden git. Sen beni zaten geçersin. Hadi.
Sen önden git, sonra beni gösterirsin.
Tamam, gösteriyorum seni.
Sağa gideceksin, unutma. Pardon, düz sol.
Sola sola gideceğim. Hadi bakalım. Geliyor, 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 geliyor. Zeynep geliyor.
Aa, ben geliyorum. Açın kollarınızı. Ben geldim.
Evet, hepinize sarılıyor şu anda Zeynep. Gitti Zeynep.
Gitti Zeynep. Ben de maskemi takayım bu arada. Şu tarafa doğru bir gidelim. Bursa'yı şöyle yukarıdan bir görelim. <laughs> Ve bisikletiyle tur atacakmış. Hadi atsın bakalım. Ben onu Kamelya'da bekliyorum. Evet, Zeynep bisikletini sürdü. Bayağı bir eğlendi kendi kendine. Arkadaşıyla gelecektik ama misafirleri gelecekmiş herhalde. Yakın misafirleri. O yüzden arkadaşını alamadık. İkimiz baş başa gezmiş olduk. Efendim? Oradan inebiliyor musun? İnemezsin herhalde. Zeynep bu alete bakmak istiyor.
Bu ne?
Herhalde bu. Ha, bin bakalım nasıl bir şey.
Allah bismillah. Allah bismillah. Bu ne?
Nasıl bir şey? Ama yavaş otur. Önce ortaya bas bence.
Ay ay.
Ha öyle. Öyle öyle evet.
Ay ay oğlum bu ne?
Bilmiyorum. Ben de bu tarz görmemiştim. Farklı şekillerini görmüştüm.
Çok saçma, bu ne ya?
Ayaklarını mı çalıştırıyorsun?
Ee, diyor ki bileğin diyor, buran diyor. Buran diyor, buran diyor, buraların diyor.
He, kaslarını çalıştırıyor. Bak bakalım. Ellerimize dezenfektan sıkmayı unutmayalım ha. Kapak fotoğrafı çekilelim mi? Oo, Zeynep iyi sallandı. Ne güzel, sağdan soldan, sağdan soldan.
Şu anda bir buçuk saat boyunca aralıksız, aralıksız bisiklet sürdüm. Sabah sporumu yapmış oldum. Akşam sporunu bekliyorum artık. Akşam spor vaktini bekliyorum. Onu da sokakta arkadaşlarımla yapacağım. Kulaklarım kepçe olmuş.
<laughs> İnşallah olmayız arkadaşlar.
İnşallah.
Bu maskeleri yüzünden kepçe olmayız inşallah. Zeynep diyor ki şimdi kalkma saati geldi ayrıca ama önce bunu söyleyeyim size.
Evet.
Kalkalım gidelim eve. Zeynep biraz kitap okuyacak. Kitap almıştı buraya ama bisiklet sürdü, okumadı, evde okuyacakmış.
Evet.
Gidelim evde hem kitabını okusun hem testlerini çözsün, ödevlerini yapsın.
<laughs>
E, ayrıca burada kalkarken şey dedi Zeynep, küçük köpekler görmüş, onlara bakalım dedi.
Orada bir sürü yavru köpekler var. Onları sevelim.
Nerede gördün köpekleri?
Şurada ileride.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Yavru köpekler varmış, uyuyorlarmış, ee, küçük küçük böyle. Gidip görelim bakalım nasıl bir şeylermiş. Hadi. Evet, köpeklerin yanına geldik. Sessiz olalım, uyanmasınlar. Çok tatlılar. Şuradalar.
Kız kulağını düzelt. Kulağın dönmüş.
Kulağı, kulağı da yamuk kalmış.
Sevesim seveyim mi?
Allah, ne kadar tatlılar. Ne bileyim, sevsen mi? Eline şey yaparız. Suda su var, yıkarız, sonra kolonya dökeriz.
<laughs> Tamam.
E hadi sev bakalım. Yık, elini yıkar sonra kolonya dökeriz.
Dur şu tarafa. Selam kuçu.
Uy, çok tatlılar. <laughs> Şunlara bak.
Ama ben istiyorum bunların bir tanesini eve.
<laughs> Gerçekten çok sevimliler. Yalnız mılar acaba burada? Anneleri falan var mı?
Ben hiç büyük köpek görmedim. Tüm parkı dolaştım ama hiç büyük köpek yok.
Yok mu büyük köpek? Ama çok sevimliler bunlar. Yerim ben bunları, yerim ben.
Koca göbüş.
Uy çirkinler.
Göbüş.
Oh oh oh. İyice gerildi bu. İyice gerildi.
Ey maşallah.
Ay, bu kadar sevimli olmayın ya.
Ay sıcacık burası.
He? Oy canım benim.
Bıcı bıcı bıcı. <laughs> Ne yapıyor?
Şuna bak şuna. Bu, bu, bu iyice bir geriliyor böyle.
Ne yapmaya çalışıyorsun köpek?
İyice öne doğru geldi. Yayıldı bayıldı böyle. Tamam. Hadi şimdi elini, elini.
Buna da bakayım mı?
E, hadi onu da sev de onu da elini yıkayalım.
Bak bunlar ne güzel, insanlardan korkmuyorlar.
Evet. Demek ki bunları korkutmamışlar. Çok yanlış. İnsanlar, çocuklar bazen köpekleri, kedileri korkutuyorlar. Onlar da böyle öyle ürküyorlar ki değil mi?
Evet, bizim mahallede kocaman bir köpek vardı böyle.
Acıyorum, acıyorum o zaman.
O kadar sert bir köpekti ki dış taraftan. Hani yaptım gör, ben yanına bir adım attığım gibi uçtu böyle, fırladı korkudan.
İşte o zaman çocuklar korkutmuş oluyor o köpekleri. Onlar da küçücük bir hamlede hemen korkuyorlar. Yazık. Arkadaşlar köpekleri, kedileri korkutmayın lütfen. Günah. Onların da bir canı var.
Ay, çok tatlı bu.
<laughs> Kız rahatsız da olmuyor. Sersem hala uyuyorlar. Sesimizden de rahatsız olmadılar. O yüzden ben de devam ettim konuşmama.
Ha, o da
Többilikler sizi.
<laughs> yedirmişlerdi ha. Şöyle kemik anca geliyor böyle. Biraz kemik var, orası belli de.
<laughs> Uyanmıyorlar ha. Bu da güzel.
Aa, üçüncü de orada. Üçüncü eksik kalır. Onu da sevelim.
Aa, bir tane daha varmış.
Yani kulağın kepçe kalacak çocuk.
O da çok tatlı. O da burada uyuyakalmış. Bunlar kardeş galiba. Aynı yaştalar. Aynı renkteler.
Hepsi aynı bu arada. <laughs>
Evet, boyutları aynı. Ay evet arkadaşlar, en sonunda bisikletimizi yine arabaya yerleştirebildik. Ama bu sefer biraz alıştık herhalde. Kolay yerleşti. Ha, ha.
Selam.
Selam, harikasın.
Aa, bunun burada kare kodu var. Kare kodi.
Hadi bakalım şimdi gidelim eve. Bisikletimizi yerleştirdik. Kapılarımızı örtelim ve eve yolculuk başlasın. Şimdi Zeynep ders çalışacak. Değil mi Zeynep'ciğim?
Hı hı.
Kitap okuyacak. Kamerayı ayarlayayım. Arabaya bindim. Tam arabayı çalıştıracağım. Zeynep anahtarımızı çantaya bırakmış. Yani bagajda. Zeynep'ciğim hemen alır mısın?
Ee, sen alır mısın anneciğim? Ben yoruldum bak, bisiklet sürdüm. Terledim, buralarımı sürdüm.
Tabii ki, tabii ki ben alırım. Ben daha gencim. Ne demek, ne demek.
<laughs>
Sen dersin de ben almam mı?
Sorduğu gibi bulması peki. Peki mom.
Evet, anahtarımızı aldık.
Çok Allah bismillah, bu ne? <laughs> Korktum. Ay.
Arabamızı çalıştırdık. Şöyle gitmeye hazırlanalım arkadaşlar.
Ay yarabbi.
Güzel bir gündü.
Evet.
Günümüz henüz bitmedi. Fakat güzel bir gündü. Şu saate kadar. O köpekler çok tatlıydı.
Bir tanesini eve alabiliriz.
Eve alasım geldi.
Arkadaşlar az önce eve gelmiştik. Size göre beş saniye önce eve gelmiştik. Ben bir, bir, bir saat, bir saat, bir buçuk saat falan Beyza ile beraber, yani arkadaşımla beraber bisiklet sürdüm. Bayağı hiç durmadan bisiklet sürdük. Bence bisiklet sürmek zevkli, eğlenceli bir şey. Sizin düşünceleriniz varsa yorumlarımız açıksa yorumlarımıza yazmayı unutmayın. Yorumlarımız açık değilse topluluk kısmından yazabilirsiniz bisikleti sevip sevmediğinizi. Şimdi de misafirliğe gidiyoruz. Misafirliğe neden gidiyorsunuz derseniz ailecek misafirliğe davetliyiz. Yani yemek yemeye gidiyoruz. Bu kadar. <laughs> Şöyle Hop, ay, ay tekerle açmak ne kadar zormuş. <laughs> Açtım.
Tekrar merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, merhaba.
Ailecek yemeğe davetliyiz. Akşam yemeğine.
Ay dur.
Bugün pazar. Pazar olduğu için müsaitiz.
Evet.
Hep beraber gideceğiz. O yüzden şimdi arabaya Zeynep'le herkesten önce bindik. Size bir bilgi verelim dedik. Kısa bir bilgi. Gidince soframızda gösteririz.
Ay kız, şey telefon kılıfı çıkıyor. Ay dur şöyle tutayım. Tamam tuttum.
Pazar vlogunda yemeğe gideceğimizi söyleyelim dedim. Başka bir şey yok. Arabayı çalıştıralım, şimdi gelirler.
Tamam.
Arkadaşlar davetli olduğumuz yere geldik. Çok güzel bir yer. Üstüne bir de böyle teras yaptırmışlar. Harika. Terastan böyle etraf görünüyor. Çok güzel. Bu da yemek soframız arkadaşlar. Yedik biz. Zeynep de yedi, kalktı amcasının yanında şimdi.
Tabletler var, telefonlar var, arabalar var.
Evet, Zeynep'in amcasına çok teşekkür ediyoruz. Büyük emeklerle bize yemekler hazırlamışlar. Ve biz de yemeklerimizi yedik. Birazdan görüşmek üzere. <laughs> Allah'ım nereden aklına geldi? <laughs> İsmim keşke Pamuk olsa diye espri yapıyor da. Şu anda biz yemekten kalktık, eve gidiyoruz arkadaşlar. Eve dönüyoruz. Babası bankaya uğramak istedi.
Küçük.
O yüzden bankanın önünde durduk.
Evet.
Para çekecek.
Küçükken ben doğmuşum. Annemler benim ismimin ne olacağını karar vermeye çalışıyorlarmış. Ablam da demiş ki Pamuk olsun onun ismi.
beş yaşındaydı ablası.
Ben Pamuk istiyorum demiş.
Ablası Zeynep benim karnımdayken ablası beş yaşındaydı.
Şu an Pamuk olabilirdim mesela.
Tutturdu ablası ki <laughs> ay inanamıyorum ya.
<laughs>
Kardeşimin ismi Pamuk olsun. Kızım ne koyalım ismini diyoruz. Pamuk olsun diyor. Kızım Pamuk olur mu? Pamuk kedi ismi diyoruz. Olsun Pamuk olsun diyordu.
Pamuğu seviyorum.
Böyle de komik bir anımız var. Sonra Büşra büyüdüğünde söyledik. O da kendisi de gülüyor zaten.
<laughs> Yok gülmese.
Nasıl öyle bir nasıl öyle bir şey demişim diyor.
Nasıl pamuk koymazsınız diye feryat ediyor.
Şimdi arkadaşlar akşam oldu. Ee, bir pazar vlogu çektik böyle. Zeynep gidince ders çalışacak. Kalan ödevlerini yapacak.
Evet. <laughs> Sakız açıyorum.
Evde görüşmek üzere.
Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve şu anda eve geldik. Zaten eve geldiğimizi söylemiştik diye hatırlıyorum. Ben biraz daha ders çalışacağım. Daha sonra kitabımı okuyacağım ve yatacağım. Neden? Çünkü çok uykum var. Şu an bile var. Kim bilir ders çalıştıktan ve kitap Evet.
Ve sabah erkenden okula gidecek.
Kim bilir ders çalıştıktan ve kitap okuduktan sonra ne kadar dersim olur diye düşünün siz. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Babamla birlikte YouTube kanalını aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz.
Başka vloglarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet, buralardaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.